Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ben10Craft'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Yani şöyle sandığımı açayım arkadaşlar. Evet, parçalarımı görüyorsunuz. 64 artı 36 kaç ediyor? 100 ediyor. Evet, tam 100 tane parçamız var. Bunun için bize 6 lazımdan 72 tane lazım. Çünkü toplam 8 tane yapacağız. Bunlar da var abi. Bunlardan 4 tane 24. 78 artı 24 102. Ve son olarak burada roket için de harcayacağım 5 tane. 107, bu kadar. Biz en son bunu bıraktığımızda sanırım 20, en fazla 30 tane falan belki parçamız vardı gençler. Şu an bunu 100'e tamamladık ve son olarak 7 parçamız kaldı. 107 parçaya ihtiyacımız var. 100 tanesi tamam fakat 7 tanesi eksik. Yani bu demek oluyor ki bir kule basınca falan bu tamamlanacak. Ama biz bir kule değil bugün iki kule basmayı düşünüyorum. Sebebini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Omnitrix'imizin içini açıyoruz, tamam mı? Ateş topuna dönüştük. 4 kola falan dönüştük ama gri maddeye hiç dönüşmedik. Gri madde olacağız arkadaşlar bugün ve küçük olmamızın sayesinde iki tane kulenin o tepesindeki bossları öldürüp onlardan düşürmeyi planlıyorum. Yani alttaki yaratıkları hiç ellemeden veya tam tersi. Direkt olarak kulenin içindeki o sandıklardan hızlı hızlı toplamaya düşünüyorum. Çünkü küçüğüm ya sonuçta. Bu küçüklükten faydalanıp arkadaşlar güzel bir şekilde alıp kaç, yani al kaç taktiği yapacağım bugün. Etrafa falan saldırmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten gri maddemin tek özelliği tırmanabilmesi ve küçük olması. Yani bunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah becerebiliriz ve bunun dışında bir de yemek yememiz lazım. Çünkü en son açlık barımız bayağı iyi durumda kalmamış. Şöyle şunları elime alıp şurada fırında pişireyim arkadaşlar. Hatta şu diğer arkadaşları da buradaki fırında pişirelim ve bunları bir güzel afiyetle mideye indirelim. Çünkü her zaman hatırlatıyorum, açlık barımız yok arkadaşlar. Açlık barımız olmadığı için böyle bunları şöyle alayım da ne olur olmaz. Heh, evet. Bu arada bu siz sesini çok duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben nefret ettim artık bu sesten. Bu dışarıdaki tüccar mıdır nedir ya? Bir tane tüccar vardı etrafta ama neredesin lan sen, gel. Heh, buradasın abi. Ya buraya heh, evet. Gözükmüyor şu an. Lan, la tükürmeyin lan şerefsizler. Tükürmeyin. Bak sizi öldürmek istemiyordum ama hani siz kaşındınız. Tüccar nerede abi? Tüccar çok ses çıkartıyor. Nerede? Burada bir yerde gözüküyor ama burada değil anasını satayım. Nerede oğlum bu adam? Ha, görünmezlik iksiri basmış kendisine. Dur dur dur. La bir git oğlum, sen de bizim şeyimize başımıza bela olma ya. Allah Allah. Nerede oğlum bu tüccar? Ah lan, lan yürü git. Lan, yürü git. Oğlum hepiniz birden mi? Yani sesinden bıktım artık. Hop iskelet kardeş. Hayırdır sana? Ya sana hayırdır kanka. Ya bütün yediğim yemekler boşa gitti abi. Tekrardan canım azaldı ya. Allah'ım yarabbim, delireceğim. Bu tüccar herhalde uzaklaştı artık, evet. Artık sesini duymak istemiyorum. Bu arada büyük baba Max'imizin karavanını biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen bölüm tamir ettik. 10 numara oldu. Bakın artık mükemmel bir şekilde binip Böyle ama yok, ben en iyisi gece vakti bunu kullanmayayım, yoksa yaratıklar bunun yanında patlıyor ve zarar görüyor kendisi. Şimdi evimize giriyoruz. Şu elimizde yine fazlalıklar birikti. Bunları hemen chest'imize gençler yollayalım ve bir tane pakselimiz kalsın. Biraz daha yemek olmuş mu? Evet, bunlar pişmiş. Bunlar da pişmiş. Biraz, biraz kalmış ama o kadar da olur. Bu yemeklerimiz gayet güzel. Şunları şöyle at. Hatta bunları al. Bunları at. Bunları final bölümüne saklayalım. Final demişken arkadaşlar, final bölümüne de bir bölüm kaldı. Öyle söyleyeyim. Yani bundan sonra bir bölüm daha gelebilir. Ondan sonra finale geçeceğiz artık, yeter. Hatta direkt olarak finale geçme ihtimalimiz bile var. Yani bu son bölümler artık bunlar. Sonunda roketimizi yapabileceğiz ve Vilgax'ımıza ulaşabileceğiz. Şerefsizi öldüreceğiz inşallah. Aksilik çıkmazsa tabii ki. O zaman şu gri maddeye dönüşme işini yapalım gençler ve ama bir dakika, gri maddeye dönüşmeden önce kule basalım. Kule bulalım ilk önce, aynen. Kuleyi bulalım, ondan sonra dönüşelim. Dediğim gibi basabileceğimiz kule etrafta çok kalmadı. Biraz daha ufkumuzu genişletmemiz lazım o yüzden. Evet, burada bir tane buldum ama bu arkadaş hemen bana saldırıya geçti. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki. Bak sudan gele. Oğlum geliyor. Sudan gelemiyorlar Allah'tan ha. Yoksa gelecek saldıracak şerefsizlere bak. Cüllere bak sen. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya mevzunun. Bunlar artık ayıktı. Bunlar artık daha saldırgan. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gri maddeye şöyle arkadaşlar bir güzel buradan şöyle dönüşüyoruz. Şöyle kendimi göstereyim. Evet. <laughs> Tipe bak ya. Miniciyim. <laughs> Gri maddeye dönüştük arkadaşlar. Arkadan da göstereyim kendimi. Evet, mükemmel duruyorum. Ve gri maddeyken arkadaşlar hafiften bir zıplamamız geldi. Bir de bu gri maddeye dönüştüğümüzde bakın şöyle mesela köşeye gideyim, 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 gideyim. Evet bak şöyle köşeye geldim. Şöyle gençler. Şöyle kenardan bakın yukarı doğru baktığımda gençler bakın böyle tırmanabiliyorum. Kendimi pek göremiyorum. Gördüm, tamam, kendimi de gördüm. Bakın böyle tırmanıp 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 bu arkadaşın yanına gelmeyi düşünüyorum ama bu arkadaş beni lan ha aşağı baktım, o yüzden düştüm. Tamam, şu an çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Çık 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 hop geldik. Ne haber kanka? Hop seni şöyle bir öldürelim hadi. Hadi gel. Hadi yemiyor mu? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vuramayacaksın bana. Vurdurtmayacağım kendime. Hadi. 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 Bir tane vursa var ya, bu arada öldüm. Bir tane vursa ölürüm çünkü kalbimin şu an az olduğunu fark ettim. Ama tabii ki bir tane bile kendime vurdurtmayacağım. Artık kritik yerlerdeyiz. Evet, 4 parçamızı aldık. Kaldı son 3 parça. Hemen aşağı inip alsam mı diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar oğlum ben yok yok. Burada ölürüm ya. Ben kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Başka bir kule bulalım. Onun da yukarısına çıkalım. Hiç uğraşmak istemiyorum yani. Hani bir sürü yaratık öldürmektense tepedeki boss'u öldürmek bana daha kolay geliyor artık yani. Açığını buldum olayın yani kısacası arkadaşlar. Bu arada Omnitrix'imizin zamanı bitiyor. Az kaldı. Haritamızdan biraz daha bakalım, gidelim. Evet, burada bir tane kule var gençler ve içi dolu, tamam, çok güzel. İçin dolu olması süper. Şimdi bunun tepesine tırmanacağız ama bir anda Omnitrix'imizin zamanı bitebilir ama olsun yani, sıkıntı yok. Zaten Paxel'le saldırıyoruz. Şu kapılara çok yaklaşmayalım. Evet, buradan tırmanabiliriz bence şöyle. Evet, tırmanıyoruz gençler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Bak Omnitrix'in zamanı bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bene dönüşeceğiz ama çıktık, tamam. Şimdi sana şöyle bir güzel Vuralım. Hayır, oyun dondu. Yapma bunu, yapma bunu. Oh, ölmedim ama işte bu olmamalı abi. Bu olursa ben küfür ederim yani gerçekten. Bu arada Omnitrix'imizin de zamanı bitti, evet, elimize geldi. Neyse, recharge olsun aynı zamanda, kafamız rahat bir şekilde gideriz, sıkıntı yok. Ama heyecanlandım ha gerçekten, çünkü roketimizi yapıyoruz abi. Roketimizi yaptıktan sonra düşünsenize artık önümüzde hiçbir engel kalmıyor. Bence çok tatlı bir seri oluyor. Bu arada evet, şarjımız doldu. Hani bu tatlı seride like'larınızı tabii ki arkadaşlar eksik etmeyin. Bak izlenmeler tamam eskisi gibi fazla değil belki ama hani hala burada olan kemik kitleyi ben biliyorum. Kemik kitle candır, adamdır. Şimdi en son nerede öldük abi? En son gençler şurada ölmüşüz. Tamam, teleport olduk. Evet, gerçekten de burada ölmüştük. Şimdi yukarı doğru tekrar çıkacağız ama bunun için ilk önce bir kendimizi tekrar gri maddeye dönüştürmemiz lazım. Tamamdır. Şimdi gri madde olarak tekrar yukarı doğru kendimizi bırakıyoruz. Canımız full, her şeyimiz full. Çok güzel bir şekilde bunun yanına çıkıyoruz. Bakalım bu yukarıdaki öküzü hızlı bir şekilde öldürebileceğiz. Ama sakin. Son anda yani. Son anda şey yaptım. Yoksa yine düşüp ölebilirdik arkadaşlar. Çünkü slot değiştim ve 9. slottan çıkınca tırmanmam durdu. Evet, bu beni bekliyormuş zaten. Merhaba kardeşim. Şimdi seni şöyle ben bir güzel öldüreceğim. Canım full olduğu için çok korkulu olmuyorum şu an. Lan nasıl lan? Allah Allah. Nasıl oğlum canım? Ha ama setim yok, evet. Hemen şöyle biraz daha aşağı iniyoruz. Oğlum ne kadar gelmişiz. Nerede lan bu? Kardeş artık senin son canların. Gel bakayım bana doğru. Gel bakayım bana doğru. Evet, son bir 2-3 vuruş falan. Hatta şöyle ve son vuruş geliyor. Ve geldi. Ve geldi. 8 parça daha geldi. Toplamda 108 parçamız var artık. Artık 107 tanesini kullanıp roketimizi yapabileceğiz. O zaman eve dönüş gelsin bakalım. Nerede ev lan? Ev çok uzakta. Heh, burada evimiz. Tamamdır gençler. Teleportumuzu attık. Evimizin üstündeyiz. Şimdi evimizin hemen iç kısmına giriyoruz ve roketimizi gençler güzel bir şekilde yapmak için hazır değiliz. Çünkü niye? Yani tamam, her şeyimiz okey. Mesela burada burnunu yapabiliyoruz. 6 tane parça, bir tane redstone, bu kolay. Ondan sonra vücut kısmını yapabiliyoruz böyle, hani bundan 8 tane falan yapmamız lazım. Bu da kolay. Kanatlarını yapabiliyoruz. Bu da kolay. Ve motorunu yapamıyoruz işte arkadaşlar. Çünkü motor için bize parçalar, redstone, tamam redstone torch falan lazım ama bir de nether yıldızı lazım. Nether yıldızını da biliyorsunuz gençler, yani ya böyle ya da hani klasik doğal yoldan Wither keserek elde edebiliyoruz. Bence Wither keselim bir dahaki bölüm. Son bölüm, yani final bölümümüzden bir önceki bölüm olabilir veya final bölümü de olabilir. Bir sonraki bölüm hakkında bilgim yok arkadaşlar. Yani nasıl olursa artık, hani nasip kısmet yani. Ama emin olun ki iki bölüm içinde en fazla bu seri bitiyor. O yüzden şöyle güzel son like'larınızı atın bakalım. Finale doğru gidiyoruz artık. Bakın her şey netleşti. Neredeyse bütün karakterleri kullandık. Hani kullanmadığımız karakter kalmayacak inşallah.
Final bölümünde de Vilgax'ın işini bitirdik mi olay bitmiştir abi. Hatta şu parçalarımızı da şöyle yerine koyalım. Bak 64 44 kaç etti abi? 60 40 daha 100 ve 108. Toplamda 108 parçamız var. O zaman gençler bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz ve tabii ki like atmayı ihmal etmiyorsunuz gençler. Like'larınız çok önemli. Bye bye. Bye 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 bye.